Şu an atölyede dokuması bitmiş kaç halımız var?
19 tane var beyim. Neden sordunuz ki?
Çünkü bu 19 halıyı İngilizlere satacağız.
İyi de bitmiş bütün halıları verirsek ihale için verilecek 47 halıyı ne yapacağız? Nasıl dokuyacağız?
Dokuruz. Bir yolu var. Siz düşünmeyin. Halıları hazır edin. Zira şehirde her an her şey değişebilir.
Baş üstüne beyim. Hadi arkadaşlar.
Aziz şehirde her şey değişecek ne demek? Kötü bir şey etmedin değil mi?
Bir şey yaptım ama senin düşündüğün gibi değil. Bunun bir karşılığı olacaktır.
Ne yaptın?
Sorma Efnan. Ama sadece şunu bil ki Pierre bir daha sana yaklaşamayacak.
Evde Pierre durmaz ki.
Duracak.
Ha, gene geldi bu kefere.
Sayın delege, atölyede çalışmak istiyorsanız bunu bana açıkça söyleyebilirsiniz.
İade ziyarette bulunmak istedik.
Gördüğünüz gibi atölyede alacak çocuk kalmadı.
Aa evet, o çocuklar. Biliyorsunuz o çocuklar ben son derece güvenli ve rahat bir yere götürdüm. Manastıra.
Allah'ım çocukları kafir yapacaklar ya Rabbim ya. Müslüman çocuklar onlar.
Sakin olun, sakin, sakin, sakin olun. Bu geçici bir durum. Koşullar düzelince onları Halep'teki yetimhaneye götüreceğim. Fakat buraya bunu değil, daha başka bir karar size duyurmak için geldim. Bugünden itibaren bu şehirde dokuma halılarla ilgili her türlü serbest ticaret faaliyeti alınan kararla yasaklanmıştı.
Bu ne demek biliyorsunuz?
Gümrükten sizin izniniz olmadan mal çıkaramayacağız. Dilediğimiz malı dilediğimiz insana satamayacağız.
Beni açıklama zahmetinden kurtardınız. Merci. Bundan sonra satacağınız bütün mallar için bizden izin belgesi almak zorundasınız.
Sizin o belgeyi verirken her türlü zorluğu çıkaracağınız gayet açık.
Aa, yok, yok, yok Aziz. Bizi çok kötü tanıyorsunuz. Eğer kimseye satamazsanız o malları biz sizden seve seve alırız. Mallar elinizde kalmaz.
Bu atölyede Fransızlara satacak mal yok.
Siz bilirsiniz. Bundan sonra son işiniz saray ihalesi. Kazandığınız parayı iyi değerlendirmenizi öneririm. Bonsoir.
Sayın Prenses Fevziye Hanımefendi, İngiliz dostlarınız için seçtiğimiz 19 adet halıyı yarın Anadolu'ya varmak üzere yola çıkaracağımızı bildirmek isteriz. Londra'ya varması bir ayı bulacaktır. Sevgi ve selamlarımla Aziz Payidar. Bu halıları nasıl çıkaracaksın sen? Bir daha sınıra gidemeyiz biliyorsun.
Sınıra gitmeyeceğiz. Halıları atölyeden Adana'ya göndereceğim.
Gümrükten geçmez ki.
Gümrükten geçmeyecek. Yarın Zeynep Adana'ya gelin gidiyor. Onun çeyizleriyle birlikte yollayacağım.
Pierre bunu anlamayacak mı zannediyorsun?
Anlayacaktır. O yüzden bir telgraf daha çek.
Nereye?
Ankara'ya. Nuri, bütün halıları hazır edin. Malum yarın İngilizlere yollayacağız.
Sen hiç tasalanma beyim. Evelallah hepsini hazır ederiz.
Yollamasına yollayacağız da beyim. Bunlar geçen sefer gibi bir şey değil ki.
Öyle olsa da zaten hayatta yapamayız o işi.
Merak etmeyin. Bu defa halıları buradan, atölyeden çıkaracağız.
İyi de beyim, o nasıl olacak?
Ben her şeyi düşündüm. Davullu zurnalı çıkaracağız.
Yalnız işimiz bitmeyecek tabii ki. Bizi bekleyen 47 tane halımız var sonra.
Yeter ki iş olsun. Biz çalışırız beyim.
He ya, gecemizi gündüz eder yine de sizi yarı yolda koymayız.
Biliyorum. Var olun.
E haydi. Çok işimiz var, davranın gayrı. Mehmet.
Demek halılar İngilizlere yollayacaklar öyle mi? Peki halılar şehirden hangi yola çıkaracaklar onu da söyledi mi?
Yok vallahi bilmiyorum. Halılar bugün İngilizler için yola çıkacak. Tek bildiğim bu.
Ana ver elini öpeyim.
Zeynepciğim, sana saadetler.
Nene.
Efnan?
Ver elini öpeyim.
Efnan, gitmesen
Olmaz nene. Gideceğim. Hem Zeynep'i yalnız mı bırakayım? Hakkını helal et nene. Gidip de dönememek var.
kararlısın. Hı?
Öyle.
Beyim, dediğin gibi bütün halıları yerleştirdik. Ah, üstüne Zeynep bacının çeyizlerini de koyduk. Yalnız beyim kafama yatmayan bir şey var. Bu halılar gidecek mi öyle hakikaten?
Gidecekler Nuri.
Beyim, ya gelip ararsalar illa bir şey bulurlar. Ne diyeceğiz bu keferelere?
Aramayacaklar Nuri. Adana'da sizi Fikret diye biri karşılayacak. Halıları ona teslim edeceksiniz.
Eyvallah beyim.
Merhaba.
Merhaba.
Hi, it's Tim.
Hi, welcome. Aziz Payidar.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Ben ortalarda görünmeyeyim.
Aziz Pierre geliyor.
Beyim ne edeceğiz şimdi?
Sakin ol.
Aziz Payidar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ne götürüyorsunuz?
Zeynep Hanım'ın düğünü var. Adana'ya çeyizini gönderiyoruz.
Ben Türk adetleri pek bilmiyorum ama bu çeyizi siz evden çıkartmıyor musunuz? Atölyeden ne çıkartıyorsunuz? Bakalım ne çıkartıyorsunuz?
Beyler gazeteci. Mr. Tim, The Times'tan.
Hi.
Kemal Bey, Türkiye muhabiri.
Merhaba, memnun oldum Sayın Pierre.
Merhabalar.
Hi, nice to meet you.
Merhabalar.
Antakya'daki insanların yaşama koşullarını araştırmak için gelmişler. Geleneklerine ve göreneklerine karışılıp karışılmadığını bilmek istiyorlar.
Mr. Pierre, he is manager of the city.
How people living in a French governed city is as much a curiosity in London as it's in Turkey.
Bir şeyler söylemek ister misiniz Sayın Pierre?
Memnuniyetle. Burada görüyorsunuz bütün Antakyalılar özgür olarak yaşıyorlar. Fransız hükümetinin adil yönetimi sayesinde burada bütün halkla kardeşlik içinde bir arada yaşıyoruz ve bunu bütün dünyaya göstermekten gurur duyarız. Gelini huzurlarınızda kutlamak isterim. Mutluluklar, mutluluklar. Merci. Mutluluklar, mutluluklar.
Sayın Pierre, birlikte bir fotoğrafınızı alabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Teşekkürler.
Mutluluklar.